Leganest yumurta eğimli altmışlık kafesin montajını anlatacağım. Size ürünler paketten iki tane suluk, iki tane yemlik, iki tane tava, bir adet alta konmak üzere alüminyum profil ve katlanmış olarak ürünün kendisi. Üzerinde klipsler olan parça üste gelecek. Üzerinde hiçbir şey olmayan bir parçamız var. Ortasında dolu var. Bu da taban ızgarası, hayvanların bastığı yer olacak. Bir tane üzerinde hiçbir şey olmayan bir parçamız var. Bu da tavaların altına, yani kafesin en altına gelecek. Kutunun içerisinden sadece ayaklar olan bir poşet çıkacak. Bir de üzerinde yedekler yazan bir poşet çıkacak. Bunu ürün montajında kullanmıyoruz. İleride gerekli olabilir diye biz size baştan gönderiyoruz. Ürünümüzü açıyoruz. En kolay montaj şekli menteşelerin olduğu bölümü birleştiriyoruz ve elimizle çok hızlı bir şekilde bastırarak birleştiriyoruz. Sonra ürünümüzü açıyoruz. İlk hareketimiz ürünü ters döndürüyoruz. Yaklaşık kırk beş derece olduğunu kontrol ediyoruz ve üzerinde hiçbir şey olmayan parçamızı kafesin en altına, yani şu an montajda en üstüne getiriyoruz. Çift tırnak olan köşe kitlemeleri makaslama yöntemiyle daha kolay bastırıyoruz. Düz ayaklarımızı eğer kafesleri üst üste koyacaksak bir, iki, üçüncüye takıyoruz. Yine bir, iki, üçüncüye takıyoruz.
Bunları niçin böyle takıyoruz? Üst üste koyduğumuzda alttakinin montaj klipslerine ayakların denk gelip oturmasını engellemesin diye. Ayak montajımız bitti. Şimdi ürünü ters döndürüyoruz. Eğer alüminyum klipsleri kapalı geldiyse açıyoruz. Alüminyum profilimizi yerleştiriyoruz. Alüminyum profil tam orta merkezin esnememesi için kullanılıyor. Daha sık federli olan, ortası dolu olan malzemenin şu dolu kısmını alüminyuma denk getirerek turuncu klipslere yerleştiriyoruz. Üzerinde klipsler olan parçamızı klipsleri şöyle yukarıya alarak üzerine yerleştiriyoruz. Bu klipsler üst üste koyacaksanız ayakların denk gelmemesi için yerleri ayarlanmıştır. Evet, kafesimizin montajı bu kadar bitti. Şimdi tavalarımızı yerleştiriyoruz. Tavalar çöpe rahat boşaltılsın diye otuzar santim genişliğinde yapılmıştır. Yemliklerimizi kanallarına geçirerek takıyoruz. Suluklarımızı istediğimiz yüksekliğe asabiliriz. Eğer horozlu bantam hayvanlar bakıyorsanız, horoza ayrı vitamin verecekseniz daha yukarıya takabilirsiniz. Ve hatta yemliği de daha yukarıya takabilirsiniz. Diyeceksiniz ki yeri var, nasıl takarız? Yemlik ve suluklardan ilave alarak yan taraflara da takabilirsiniz. İstediğiniz yüksekliğe yine alabilirsiniz. Yemlik ve suluklarımızı kafesin dört tarafına da takarak arttırabilirsiniz. Her suluk bir tavuğun yüz yüz elli mililitre su içtiğini günlük düşünürsek sekiz on gün arasında yetecektir. Yani normalde burada bir tavuk için on beş ila yirmi gün, dört tavuk için dört ila beş günlük yemlik ve suluğumuz var.
Ama yetmezse yemlik ve sulukları da arttırabilirsiniz. Diyelim ki birden fazla ürün satın aldınız ya da daha sonra satın alarak ilave ettiniz. İkinci ürünü, bu elimdeki aslında farklı mı bir modeldir. Tabanı düzdür. Ama tüm altmışlıklar üste konabilir. Gördüğünüz şekilde ayaklar klipslere denk gelmedi. Bakın alttakini de tutar. Asla esnemez ve devrilmez. Modülleri ayırmak çok kolaydır. Yan yana koymak istiyorsanız yan yana alıp size gönderilen klipsleri ile birbirine en alttakileri sadece kilitlerseniz artık bunun üzerine ikili olarak da istediğiniz kadar kafes koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar da yan yana uzatabilirsiniz. Güzel günlerde kullanın.